Merhaba arkadaşlar. Eko yani Emir Kaan Erdoğan geri döndü. Ve hatırlarsınız size bir gün bir gönderi yapmıştım. Böyle anahtarların geleceğini. Şuradan hemen oynama kısmına geçin. Bakın oyunlar gelmiş. Cool. Aynı zamanda bu anahtar var ya. Bu anahtar haftada bir gelecektir. Yani şimdi şunların bir tanesi daha harcarsam bir hafta sonra yani 168 saat sonra yepyeni bir tanesi gelecek. Veya bu saklambacı açarsam korku modu hali gelir. Ama yine de ben hapishaneden kaçışı seçmek istiyordum. Bu yüzden hapishaneden kaçışı seçiyorum. Aynı zamanda burada kilidi açmak için kredi kartıyla para yapabilirsiniz. Yeni oyun be. Mükemmel. Kendimi süper hissediyorum. Dünyanın en iyi adamıyım falan diyebilirim. Her neyse şimdi hapishaneden kaçıyorum. Biraz bekleyelim. Evet. Şu hapishaneden kaçıyorum. Burada da gardiyan var. Gardiyan amca. Aa, John da var. John gel beraber kaçalım. Hadi bakalım. Hapishaneden kaçıyoruz. Aynı zamanda bu hapishane Barry'nin hapishanesi olabilir. Yani bir Barry amca var. Gaz çıkan. Gaz çıkan Barry amca. <laughs> Her neyse. Hadi bakalım. Aynı zamanda Roblox tayfa tencere oyunda gibi böyle Roblox YouTuber'larının böyle mükemmel oyunları var. Ve bu oyunlarda da böyle hapishaneden kaçış gibi bir sürü Roblox oyunu var. Benim Roblox oyunum yok çünkü kış Türkiye'de Roblox kapatıldı. Hatta yıl dönümünü bile geçen ay 2 ay önce falan geçmiştik ama neyse. Eğer Roblox yeniden açılsın Roblox videoları da çekerim arkadaşlar. Her neyse şimdi de bu adamdan kaçmam lazım. Gel buraya gel amca. Bakkal amca. <laughs> Şey bu arada bakkal derken bir an aklıma bakkal geldi ama beni yakaladı yakalayacak. Ops. Görüşürüz ihtiyar amca. <laughs> Benden daha iyi bir suçlu yoktur. Aslında ben buraya yok yere tıkladım ama neyse. Eyvah geliyor. Gelme amca. Gelme. <laughs> Neyse gardiyanı da atlattık. Süper hızımla kaçabilirim buradan. Hoppala. John nerede acaba? Aman diyeyim burada dikkat etmek lazım. Bulduğu adamı burada muma çevirir bu manca. Şey amca. Neyse dilim sürçtü bir an ama neyse. Evet şimdi 3 tane parkur atlattık 17'de. Şimdi şuralardan geçmeyi başarırsam gizli gizli yerler. Uf. Mükemmel. Evet şimdi buradan bir tuvalet bulmam lazım. Rastgele. Aha da bu tuvalet. Aa kürekle kazmama gerek yokmuş. Bu arada tuvaletten bir şey kazmalar. Minecraft'a döndük ya. Neyse. Şimdi buradan da lavlı mavlı yerlere atlamak lazım. Aslında Barry amcanın böyle sulu hapishanesi de var. Roblox tayfanın bir videosu bu. Bunu izlemeyi unutmayınız. Bu arada böyle hapislerden kaçarım. İşte bir köprü kısmı. Hop. Aynı zamanda bu kısımdan atlamanın yolu puf çift zıplamak. Neyse.
Bu arada bu oyunun ismi Obby Parkour. Google Play Store'dan ya da App Store'dan indirilebilir. Her neyse. Zıpladık ve şimdi de sırada böyle kayalı mayalı yerler var. Koş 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 koş. Oh. Tamam neyse, kayayı atlattım. Her neyse. Şimdi şuradan koş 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 koş. Ve kaya olmadı. Koş koş devam et ve of, son anda. Her neyse. Arkadaşlar şimdi de yukarı çıkıyorum ve ben yukarı çıkarken hızlıca aşağıdan like tuşuna basın. Ve buf, geldim bile. Evet şimdi de bu amcadan kaçmak lazım şimdi de. Hemen şöyle şuraya geçeyim. Hops. Amcaoğlu sen bence akşam bize çaya gel. <laughs> Böyle atlatırlar adamı. Bakayım şuradan geçeceğim evet. Aa bu neymiş? Gerçeklik paketi mi? Aman ne gerçekliği amca. Benim hayatımın gerçeği bunlar. Neyse. Daha fazla saçmalamadan şuralardan kaçıyorum. Gardiyan da vallahi şuradan ağlar şimdi. Hop. 6 kere zıpladım. Ah. Evet şuradan paramızı da alalım. Evet 7 tane daha kısım geçmem lazım. Evet şimdi buradan gidebilirim. Aslında arkadaşlar bu oyun online olsaydı kuzenlerime de haber verdim. Yani Emir, Batu ve Cenk. <laughs> Dalga geçiyorum. Tabii ki de kuzenlerim var ya, kardeşim diye tanıttıklarım. Onlardır. Ama neyse. Şimdi de buradan enerji içeceği alıp buradan kaçmak lazım. Bum. Benim hapishanesi olduğu gibi böyle brain rotların da hapishanesi oluyor. Bunu biliyor muydunuz? Her neyse şimdi jet hızı. Hop. Şimdi hiçbir şey dememem lazım dikkatimi dağıtmamak amaçlı. Hop. Evet. Mükemmel gidiyorum. Hoppa. Ve rahatladım. Bir an ağlayacaktım. O kısım ne zordu. Uf, neyse şuradan devam edelim. Evet neredeyse geldim ve bum. Hapishaneden kaçış gibi mükemmel yerleri var buranın. Hapishaneden kaçıyorum şu anda. Bu arada bu adam nedense beni hapishaneye attı ama ben hapishanelik bir suç işlemedim. Her neyse bu hapishaneden kaçınca göreceğiz bakalım kim kimi ne yapıyor. Uf, çok iyi gidiyorum şu anda. Hapishaneden kaçış benim en sevdiğim iş. Hop. Heh, arkamdaki Porridge de benimle geliyor. Porridge gel bakalım. Gel amca gel. Her neyse 13, 17 şey olur. 4 kısım kalmış. Evet bu 4 kısmı da bitirdim mi bu iş tamamdır. Aa kele bak kele. Pırıl pırıl parlayan bir kafası var. <laughs> Ha ha ha. Neyse şuradan da geçelim. Of buralar gerçekten zor ya. Şuradan paramızı da alalım. Evet şimdi buraların vanalarını tek tek kapatmak lazım ya. Of çok zor. Neyse. Bu arada arkadaşlar buranın size püf noktasını vereyim. Şu... Hop. Evet. Prosu geldi. Hoş geldi. Gelirken ekmek getirdi. <laughs> Çok güzel bir mani buldum. Hatta bir kutu yoğurt falan da olabilirdi.
İşte en sevdiğim kısım. Hop. Allah. Tüh. Neyse. Tekrar deneyelim şöyle bir. Hop. Hop. Tek zıplamak lazım buralara. Hoba. Hop bedi. Hop bedi. Hop. Of. Tek bir yer kalmış. Hoppa. Bluebell. Of. Nasıl geçtim ama ya. Keşke hep hızlı geçsem. Neyse. Bu iş burada bitmek üzere. İşimi bitiriyorum. Bu iş bitti. Of, uçarak gittim. O astronot. Boom. Arkadaşlar bu arada bu oyunu oynarken aklıma geldi. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda benim değil, Roblox sayfa ve Tencere Oyunda kanalına da abone olmayı sakın unutmayın. Her neyse. Şuradan geçelim ve uf, mükemmel bir yer. Evet, şimdi yapmam gereken şey çok basit galiba. Buralardan geçmem yeterli ve buf. Az önce enerji içeceği geçerek geçtiğim yer var ya. Orayı da halledebilirmişim be. Neyse, bu arada şimdi bu adamdan kurtulmam lazım. Bu adam hapishanenin en kötü kokan yemeklerini yapıyordu. Ve çok kötü yemekler yapıyor ya. Neyse, şimdi ben bunu alt etmesini bilirim. Şuradan bir bazuka silahı alayım. Bunun işini bitiririm ben. Hadi bakalım. Hemen şuradan zıplayarak bir silah alayım. Sonra işini bitirmesi kolay. Hoppa. Silah etmem, ateş etmem lazım. Şöyle hop. Hoppa. Hop Allah. Kaçsam iyi olacak arkadaşlar. Hoppa. Bu pis kokulu yemekleri yapan aşçıya vallahi Allah. Hoppa. Geliyor. Hop. Canı az kaldı. Az kaldı, canı az. Şu arada da bir vurayım. Oh. Adamı vallahi creeper gibi patlattım be. Neyse, şimdi şuradan çıkmam yeterli. Çıkış hemen şuracıkta. Of, günlerdir bu adamın hapishanesinde kuru fasulye yedim. Üstüne de su içtim. Eve gittiğim zaman çok güzel dönerler ve pideler yiyeceğim. Of, mükemmel be.